Herkese merhaba. Ben psikolog doktor Mehmet Şakiroğlu. Stüdyoya gidemediğimiz için stüdyoyu evimize getirdik ve şu anda size evimin verandasından sesleniyorum. Umarım hepiniz iyisinizdir. Bugün size doğru eş seçiminden bahsedeceğim. Modern toplumlar sağlıklı ailelerle kurulur ve sağlıklı ailelerde sağlıklı eş seçimiyle oluşur. Bazen eş seçiminde çok acele ediyoruz ve bu acelecilik kadın cinayetlerinden sürekli artan boşanmalara birçok olumsuz sonuca neden olabiliyor. İsterseniz bugün hep beraber sağlıklı eş seçimi için hangi kriterleri koymamız gerektiğinden bahsedelim. Buyurun başlayalım. Modern toplumlar sağlıklı ailelerle, sağlıklı ailelerde sağlıklı eş seçimiyle kuruluyor. O yüzden şimdi gelin sağlıklı eş seçiminde cebinizde durması gereken kriterlerden bahsedelim. Genelde aşkın içine düşüldüğünü, kontrol edemediğimizi, aniden hayatımıza girdiğini ve aslında çok da aşık olduğumuz kişiyi seçemediğimiz yönünde düşünme eğilimimiz var. Fakat öyle değil. Öyle güçlü bir zihin ve düşünce yapımız var ki gelecekte olan her şeyi öngörüp belirleme şansımız var. Doğru kriterleri koyarsak aşık olacağımız kişiyi de büyük oranda kendimiz seçebiliriz. Madde 1, şiddete yatkınlık. Hayatınıza girmek isteyen kişi, eş adayınız şayet şiddete yatkın biri ise ondan uzak durun. Neden mi? Gelin anlatayım. Birinin şiddete yatkın olduğunu nasıl mı anlarsınız? Önce trafikten başlayabilirsiniz. Oturun yanına, çıkın yola. Diğer sürücüler bir hata yaptığında nasıl kelimeler kullanıyor? Hemen şiddet ve saldırganlık davranışları gösteriyor mu? Küfürler başlıyor mu? Şayet böyleyse bu şiddete yatkınlıktır. Diğer bir yer, gidin maç izlemeye. Bir kafeye olabilir, stadyum olabilir. Diğer takımın futbolcularına nasıl davranıyor? Hakemle ilgili hakem bir hata yaptığına nasıl tepki veriyor? Ya da kendi futbolcuları bir hata yaptığında şiddet ve saldırganlık davranışları gösteriyor mu? Futbol maçını bir oyun olarak değil de kişiliğiyle ilgili bir mücadeleymiş gibi yaşayan insanlardan biraz uzak durmakta fayda var. Üçüncü yer, annesi babası aradı, telefonla konuşuyor. Annesi babasıyla duygusal bağ kurabilmiş mi? Onlarla konuşurken sevgi ifadeleri var mı? Yoksa daha böyle astım, kestim türünden net, sert, katı ifadelerim var. Dördüncü yer, kahve içmeye bir kafeye gittiniz. Orada size hizmet etmeye gelen ya da servis yapmaya gelen bir tane emekçi, servis yapan kişi. Ona bir hizmetkar gibi sert, emir veren cümleler mi kuruyor? Yoksa bir arkadaşını görmüş de ondan ricada bulunuyor gibi mi sesleniyor? İşte ikincisi ise sorun yok. Ama birincisi ona çok emir vermeye kalkıyorsa o emekçiye, ileride aynı şeyi size de yapacaktır. O yüzden şiddete yatkınlığı anlayın ve uzaklaşın. Bu ülkede her gün bir kadın bir erkek tarafından öldürülmekte.
Madde 2. Sevgili dostlar, bir ilişkiyi tam olarak bitirmeden, onun duygularından tam olarak kurtulmadan diğer bir ilişkiye başlamayın. Bu aynı şuna benzer. Yarıya kadar çay dolu bir bardakta kahve içmeye benzer. Bu çayı önce döküp sonra bardağı yıkamazsak bunun bardağa koyacağımız en güzel kahveden bile tat alamayız. O kahve de boşa gider, bardağımızın içindeki çay da boşa gider. O yüzden bir ilişkinin hatalarını diğer bir ilişkide çözmeye çalışmayın. Bir ilişkinin olumsuz duygularından hemen diğer bir ilişkiye başlayarak kurtulmaya çalışmayın. Bu hem önceki ilişkinize hem yeni ilişkinize zarar verecektir ve haksızlık olacaktır. Önce biri bitsin, sonra diğeri başlar. Efendim, eş seçiminde çok önemli olduğunu düşündüğüm üçüncü madde dürtüsellik. Dürtüsellik erteleyememek demek. İsteklerimizi erteleyememek. İnsanoğlu hem isteyen bir varlık ama bir taraftan da bunu erteleyebilen bir varlık. Empati becerisi varsa, vicdanı geliştiyse, ahlaki sistemleri yerindeyse, zihinsel ve düşünce sistemlerinde bir sorun yoksa insan uygun koşullar gelişene kadar erteleyebilir. İşte dürtüsel insanlarda bu konuda bir zorluk oluyor. Sık sık iş değiştiriyorlar. Sık sık iş değiştiren bu birey sık sık eş de değiştirebiliyor. Öbür taraftan isteklerini erteleyemedikleri için çok fazla borca girip kredi kartlarını sık sık patlatırlar. Yalnızdırlar çünkü isteklerini erteleyememek diğer insanlarla ilişki kurmalarını zorlaştırmıştır. İsteğini erteleyemeyen insan markete iki ekmek almak için girip koskoca bir market arabası dolusu malzemeyle çıkar. Yani gördüğü şeyleri ister, erteleyemez, alır. Bu insanlar evlilik sistemi için pek uygun değil. Sizin beraber olacağınız insan dürtüselliğini belli bir oranda törpüleyebilen ve isteklerini uygun koşullar sağlanana kadar erteleyebilen olgun ve gelişmiş bir insan olmalı. Modern toplumlar sağlıklı ailelerle kurulur. Sağlıklı aileler ise sağlıklı eş seçimiyle. Bu eş seçimi kurallarının en önemlisi kaç yaşında evleneceğimizle alakalı. 18 yaşından erken evlenmek, yani çocuk gelinler. İşte Türkiye'nin en büyük dertlerinden bir tanesi. Bundan hep uzak durmamız lazım. Çünkü çocuklar çocukluklarını yaşarlar. Ergenler ergenliklerini yaşarlar ve bir kimlik geliştirirler. O kimliği geliştirmeden kendini birinin eşi olarak tanımlamak çok zor ve sancılı bir süreç. İnsan önce hayattan ne istediğini, nasıl bir kişi olduğunu, nasıl beklentileri olduğunu, nasıl bir eş istediğini ve nasıl bir hayat yaşamak istediğiyle ilgili kararı verecek olgunluğa erişmeli. Bunun için de 18 yaşına en azından gelinmesi gerekiyor. Evliliğin sorumluluğunu almak, bir ilişkinin sorumluluğunu yüklenmek ve hatta çocuk sahibi olup onu büyütebilmek için en az 18 yaşında olmak ve ilişkiye öyle başlamak lazım.
Efendim, toparlayacak olursak eş seçiminde dikkat etmemiz gereken maddelerin en başında şiddete yatkınlık var. İkincisi, bir ilişki bitmeden başka bir ilişkiye başlamamanız gerekliliği. Üçüncüsü, dürtüsel insanlardan uzak durmanız ve onların dürtüselliğini törpülemelerine izin vermeniz. Ve dördüncüsü de 18 yaşından küçük evliliklerden uzak olmanız. Hepinize güzel haftalar, güzel günler, güzel ilişkiler diliyorum.